Efendim? Öyle mi? Gönderin gelsin.
Tekin Bey.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aa, hala mı çalışıyorsunuz? Ya siz yorulmak nedir bilmez misiniz?
Peki siz vazgeçmez misiniz?
Yok. En azından istediğimi alana kadar.
Buyurun, oturmaz mısınız?
<laughs> Yok sağ olun. Geç oldu zaten, fazla kalmayacağım.
Sanırım bana yeni bir teklifle geldiniz.
Aa, sizi ikna edebilecek bir teklif var mı ki?
Sanmıyorum. Ama bunu denemenizi görmek hoşuma gidiyor. Oturmak istemediğinize emin misiniz?
Eminim. Bence siz de oturmayın. Vakit geç oldu. Gidin dinlenin biraz.
Yok, ben çalışmayı seviyorum. Dinlenmek bana göre değil.
Ah, Tekin Bey. Size kötü bir haberim var.
Nedir bu?
Şirketinizin yüzde elli hissesi artık bizim.
Nasıl oldu bu?
Ortağı olduğunuz şirketi satın aldık.
Vay be. Demek beni devirebilmek için böyle bir hamle yaptınız ha? Gururum okşandı.
Bizim için çok da önemli bir hamle değil bu aslında. İsterseniz siz eşyalarınızı toplamaya başlayabilirsiniz.
Yalnız unuttuğunuz bir şey var. Bu şirketin yüzde ellisi hala benim.
Hmm.
Yüzde ellisi değil, kırk dokuzu.
Tek Holding'in yüzde elli bir ile çoğunluk hissesi artık bize ait. Biz yönetim kuruluyla yeni başkanı seçeceğiz. Siz eşyalarınızı toplamak istemediğinizden emin misiniz?
Eminim. Çok eminim. Yönetim kurulu toplantısında olacakları dört gözle bekliyorum.
Hmm.
Boşuna bekleme. O toplantıda olamayacaksın.
Bu dosyada yaptığınız usulsüzlüklere ait deliller var. Ha Tekin Bey, şirket hesabını şahsi hesabınız gibi kullanmışsınız. <laughs>
Şirket zaten benim şirketim.
Artık değil.
Tüm mal varlıklarınıza tedbir konacak. Yani düşünebiliyor musunuz? Sadece bu şirket değil. Artık elinizde hiçbir şey kalmayacak. <laughs>
Ben sana demiştim. Batıyorsun demiştim. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum babacığım. Hatırlıyorum. Sen de hatırlarsan, batarsak daha yükseğe çıkarım demiştim. Şş, gel buraya. Gel buraya gel. Aferin sana. Aferin. Asla başını öne eğme, tamam mı? Asla.
Bu onların değil. Bu senin zaferin. Sakın unutma. Güzel kızım benim.
Evet. Burası artık senin. Aa, oraya oturma. Yerine otursana.
Burada kalmak istemiyorum ben. Biz kendimize başka bir yer buluruz.
Sen bilirsin.
Sadece bu koltuk.